Merhaba arkadaşlar, direkt konuya gireceğim. Bu yeni koronavirüse nasıl engel oluruz? Bundan bahsedeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Yeni koronavirüs nasıl bulaşır? Hasta kişilerin öksürme veya hapşırma ile ortaya saçtığı damlacıkların ortamdaki diğer bireylerin ağız, burun ve gözlerine temasıyla damlacıkların yapıştığı yüzeylere dokunduktan sonra ellerin ağız, burun veya göze götürülmesiyle bulaşabilmektedir. Bu ne demek? Etrafınızda koronavirüslü bir hasta varsa bu hasta öksürdü veya hapşırdığı zaman etrafa damlacıklar saçacak ve bu saçılan damlacıklar etraftaki eşyalara yapışacak. Siz elinizle o eşyaya dokunduğunuz zaman o virüs sizin maalesef ki elinize bulaşacak ve elinizi ağzınıza, gözünüze ya da burnunuza götürürseniz işte virüs bu şekilde sizin vücudunuza girmiş olacak. Yani ne yapmak gerekiyor? Hiçbir şekilde hiçbir şeyle temas etmemek gerekiyor. Eğer temas ediyorsak da ellerimizi asla ama asla ağzımıza, burnumuza ve gözümüze götürmüyoruz. Peki bu koronavirüsün belirtileri nelerdir? En çok karşılaşılan belirtiler ateş, öksürük ve solunum sıkıntısıdır. Şiddetli vakalarda zatürre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve akabinde maalesef ki ölüm gelişebilir. Koronavirüsün kuluçka süresi 2 ila 14 gündür. Bu süre içerisinde yüksek ateş, solunum sıkıntısı ve öksürük yaşayacaksınız. Şimdi geldik en önemli konuya. Korunmak için neler yapılmalıdır? Akut solunum yolu enfeksiyonlarının buluşma riskini azaltmaya yönelik öneriler yeni koronavirüs enfeksiyonu için de geçerlidir. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burun tek kullanımlık mendille kapatılmalı. Mendil yoksa dirseğin iç kısmı kullanılmalıdır. Buradaki korumadan kasıt kendimizden daha ziyade toplumu korumak için. Eğer bizde bir koronavirüs varsa topluma bulaşmaması için bunu yapmamız gerekiyor. Peki kendimizi korumak için neler yapmak gerekiyor? Tokalaşma ve sarılmadan kaçınılmalıdır. Olabildiğince kalabalık ortamlardan uzak durulmalıdır. Kirli ellerle ağız, burun ve gözlere dokunulmamalıdır. Bu virüsten korunmanın en önemli etkeni el hijyenidir arkadaşlar. Eller en az 20 saniye boyunca sabun ve suyla yıkanmalı. Sabun ve suyun olmadığı durumlarda alkol içerikli el antiseptiği kullanılmalıdır. Sınıflar ve iş yerleri başta olmak üzere kapalı alanlar sık sık havalandırılmalıdır. Ve tabi tüm bu süreç içerisinde kuvvetli bir bağışıklık sistemine ihtiyaç duymaktayız. Bunun için de dengeli ve sağlıklı besinlerle beslenmeliyiz. Ve beslendiğimiz besinleri tüketmeden önce muhakkak iyice yıkamalıyız.
Eğer koronavirüs belirtileri taşıyorsak neler yapmalıyız? Son 14 gün içerisinde enfeksiyon görülen ülkelerin birinden geldiyseniz cerrahi maske takarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurun. Yani sağlık kuruluşuna giderken muhakkak maskeyle gitmemiz gerekiyor. Etrafımıza bu hastalığı yaymamak için. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım başarılı bir video olmuştur. Umarım işinize yarayacaktır. Hoşça kalın.